Aracımız EQE elektrikli bir araç. Aracımızın onarım işlemleri bitti. Şarj plağı üzerinden de görülebilir aracımızın şarja geçti. Bu araç bize çekici üzerinde çalışmayarak geldi. Ön tarafı komple kaza nedeniyle değişti bu aracın. Aracın şasisinde çatlak vardı. Bu aracın komple biz motorunu indirdik. Traversini söktük. Birçok yeri söküldü. Şu an onarım işlemleri tamamlandı aracımızın. Görüleceği üzere hem şarja geçti hem de ready yazısını alabiliyoruz. Çalışır duruma geçiyor aracımız. Onu da gösterelim. Evet. Aracımızın çalıştığı da görülebilir. Aracımızın sökük olması sebebiyle bazı arızalarımız var. Aynamız yok, döşememiz yok vesaire. Aynamız olmadığı için kör nokta arızası veriyor aracımız. Aynı zamanda sinyal arızası veriyor. Cam su bidonu yok aracın. Cam su bidonu takılacak. İşlemlerinin sonuna bizde geldi araç. Mercedes bizim işimiz. CNS Otomotiv Ankara.